Bak, lütfen biraz sakinleş.
Kızımın yalan söylemeyi öğrenmesini hiç istemiyorum.
Evet ama sinirlenme lütfen. Çünkü sinirlendiğin zaman kendini kaybediyorsun. Sen bana güven, tamam mı? Yarına kadar her şey yoluna girecek. Teyzem Ichcha'yla konuşacak. Tapasya da anlatır, merak etme.
İlk olarak biri bana söyleyebilir mi? Adı neydi bu kızın? Hatırlayamadım. Ha, Lali. O kız kim? Söyleyebilir misin? Burada ne işi var?
Lali'yi ben çağırdım. Şey, anlatayım sana. Tapasya çok iyi kalpli ve Ichcha'nın yanından hiç ayrılmıyor. Ichcha'ya kızdığın zaman Tapasya ağlıyordu. Tapasya'nın ağlaması hiç de hoş bir şey değil, öyle değil mi?
Şimdi nasıl? Uyudu mu peki?
Çok korkmuştu. Masal bile dinlemek istemedi. Binbir zorlukla uyudu.
Biliyor musun? Tapasya insanların azarlanmasını sevmiyor. Ama biri yalan söylediği zaman asla taviz verilmemeli.
Dinle, çok doğru bir şey yaptın ama kalbim o anneyle kızına güvenmeye el vermiyor. Gördün mü? Ona, ona ne kadar yardımcı oldun. Ama sonra o gitti. Kaç kere rica minnet ancak döndü. Böyle insanlar para neredeyse oraya giderler. Ben de böyle düşündüm. Jyoti yıllardır bizimle. Lali onun kardeşi. Ben de düşündüm ki Tapasya'nın bir arkadaşı daha olsun. O kadar. Kararım hoşuna gitmediyse yarın hemen onu gönderirim.
Ben hiçbir şey bilmiyorum. Sadece bütün bunların kızımı kötü bir şekilde etkilemesini istemiyorum, o kadar.
Şşt, tamam. Tamam kızım, tamam, ağlama. Ağlama, tamam mı bebeğim?
Anne, anne.
Dur yavrum, tamam. Bak küçük bir yara.
Anne.
Bak iki güne geçer, tamam mı? Küçücük bir yara. Ha?
Anne, neden büyük anne bana yalancı diyor? Neden? Neden Tapasya'nın babası bana kızdı anne? Neden?
Her şey düzelecek yavrum.
Anne, biliyor musun? Ben yalan söylemedim. Yalancı değilim. O Lali yalan söyledi. Anne, o hırsızlık yaptı. Tapasya'nın annesinin odasına girip onun rujundan, rujundan alıp sürdü. Ben, ben ona yapma dedim ama o bana vurdu ve sonra beni itti anne.
Kızım, ağlama, biraz su iç, tamam mı?
Hayır anne, su içmek istemiyorum. Önce sen bana söyle. Neden büyük anne Lali'ye kızmadı da bana kızdı? Ben yalan söylemedim.
Yavrum, böyle konuşmamalısın. Büyük anne bizden büyük, değil mi? Anlıyorsun, değil mi?
Yani büyükler yalan söylemez mi anne? <laughs>
Hayır kızım.
O zaman neden büyük anne yalan söyledi? <laughs>
Ichcha, yavrum, büyük anne yalan söylemedi. O sadece Lali'yi korudu. Gerçeği sakladı. Öyle.
Yani?
Yani eğer Tapasya'nın babası Bay Thakur gerçeği öğrenseydi, o zaman Bay Thakur Lali'ye çok kızardı, öyle değil mi?
Evet.
Haksız mıyım? Lali'yi bu evden gönderirdi. Öyle yapmaz mıydı?
Ha, doğru anne.
O zaman gecenin bir vakti kızcağız nereye giderdi? Köyünden buralara geldi. Bu şehre de yabancı. Yabancı değil mi? Yani o yüzden büyük anne düşündü ki Ichcha çok güçlü bir kız. Bay Thakur'un kızmasına dayanabilir. Ama Lali, ı-ı, Lali dayanamaz.
Anne, ben biliyorum.
<laughs>
Büyük anne beni sevmiyor. Hanımefendi de beni sevmiyor. Jyoti teyze de. O da beni sevmiyor anne, biliyorum. Hiç kimse, hiç kimse beni sevmiyor.
Hiç kimse anneciğim. <laughs> Neden böyle davranıyorlar?
Hayır, hayır öyle bir şey yok. İçcan benim. Herkes seni çok seviyor. Çok seviyor. Gerçekten herkes seni çok seviyor. Hem de çok seviyorlar. <laughs> Bak söyleyeyim. Ee, Baçu, Taklu, Kuki, Anjum Ninen, Çamki teyzen. Aa, hatta Tapasya. <laughs> İçça'dan başkasıyla oynamıyor bile, öyle değil mi? Ha? Şimdi yavaşça gözlerini kapat. Bütün arkadaşların rüyana girecek. Evet.
आओ तुम्हें चांद पे ले जाएं, प्यार भरे सपने सजाएं, छोटा सा बंगला बनाएं, एक नई दुनिया बसाएं। हो आओ तुम्हें चांद पे ले जाएं, प्यार भरे सपने सजाएं, छोटा सा बंगला बसाएं, एक नई दुनिया बनाएं। हो आओ तुम्हें चांद पे जाएं।
Bugün ben de sana yalan söyledim Ichcha. Sen her şeyi anlıyorsun. Sen dürüst bir kızsın. Hep doğruyu söylersin. O yüzden de kimse senden hoşlanmıyor. Ne yapayım? Daha fazlası elimden gelmiyor kızım. Seni kötülüklerden koruyamıyorum. Ichcha, hadi buraya gel. Kahvaltı edelim, olur mu?
Hadi gidelim. Sonra da ben senin saçını yaparım.
Sanırım dün geceyi unuttu. İçacığım, hadi Tapasya'ya gidelim mi?
Hayır anne, sen git. Ben burada bebeğimle oynayacağım.
Ichcha, Tapasya seni bekliyordur. Hadi.
Anne, sen git olur mu? Ben burada bebekle oynayayım. Anne, ben büyük anneden korkuyorum.
Tamam canım. Sen bunları alıp kahvaltı et. Sonra istersen yanıma gelirsin. Tamam mı?
İça!
İça. Aa, hayır ben geldim. Hadi gel. Bebeklerle falan oynayalım, ne dersin? Bu seninki olsun, bu da benimki olsun.
Bu bebeğe sakın dokunma. Bu bebek İçcha'nın.
Tamam, bahçede ikimiz saklambaç oynayalım.
Seninle oynamak istemiyorum. Konuşmak da istemiyorum.
Benimle oynamak istemiyorsan neden bağırıp duruyorsun? Zaten seninle kim oynar ki?
Kızım. Bebeğim benim. Tapum. Benim güzel kızım. Aa, çok kızmış. Bu öfken ne kızım?
Lali güzel oynamıyor mu seninle?
Ben Lali ile oynamayacağım. Asla. O bir yalancı.
Aa, ben gidip Lali ile konuşurum. Uslu bir kız olup seninle oynar, tamam mı?
O bir yalancı. Onunla asla oynamayacağım. O İtça'ya vurdu. O çok kötü biri.
Tapu! Kızım dur! O kadar çocuğu kendi ellerimle büyüttüm. Ama bu kız var ya, ben onu yumuşatmasını bilirim. O benim güzel bebeğim. Ben seni yumuşatırım. Gerisini Tanrı bilir.
Pakya. Arkadaşım bana neden kızgın?
Pakya, ben kimseye kızgın değilim.
Pakya, eğer arkadaşım kızgın değilse neden benimle konuşmuyor? Pakya, söylesene ona. Onsuz kalmak hoşuma gitmiyor.
Pakya, Tapasya'ya babasının beni neden azarladığını sorar mısın?
Onu ben de bilmiyorum. Ama gerçekten çok kötü hissettim.
Pakya, arkadaşıma söyle. Ben onu çok seviyorum.
Ben de arkadaşımı çok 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 seviyorum. Çünkü benim arkadaşım dünyanın en iyi arkadaşı.
Pakya, ona teşekkür et.
<laughs> Pakya, benim için de teşekkür et.
Pakya, o zaman Tapasya'ya tapu diyebilir miyim?
Evet, bu çok hoşuma gider. Hem Pakya, ben de bugünden itibaren ona İtçi diyeceğim.
Çok güzel.
Çok teşekkür ederim Pakya. Hadi İtçe, artık oynayalım.
Hayır, ben korkuyorum.
Neden?
Eğer Lali gelirse...
Artık asla Lali ile oynamayacağım. Asla. Sen benim en yakın arkadaşımsın İtçe. O sana vurdu, öyle değil mi?
Biliyor musun Tapasya, Lali ne yaptı?
Söylesene.
Lali var ya, biliyor musun? Hayır, sen herkese söylersin.
Hayır, kimseye söylemem.
Söz ver. Kimseye söylemeyeceksin. Ne annene ne de benim anneme.
Söz veriyorum. Kimseye söylemeyeceğim. Söylesene.
E tamam. E sen bisküvi yemiştin. Şimdi de ruj. Herkese yalancı olduğumu söyleyeceğim.
Ne söyleyeceksin? Kime ne söyleyeceksin? Ne söyleyeceksin ha söyle. Senin lanet küçük kız. Ne söyleyeceksin bakalım ha? Söyle.
Hemen babama söyleyeceğim.
Hayır, babana olmaz.
O zaman anneme söyleyeceğim.
Hayır. Bana söz verdin değil mi?
Evet. Ama ne yapacağız? Buldum. Dişe diş.
Yani?
Yani dişe diş. Sana ne yaptıysa biz de ona aynını yapacağız. O sana vurdu.
Hı hı.
Şimdi biz ona ders vereceğiz.
Ama herkes öğrenir ve sonra herkes beni azarlar.
Sen onu merak etme. Ben buradayım. Ichcha, ne yapacağız düşünsene.
Gel buraya.
Evet.
Evet ama yapıştırıcı nerede?
Gel. Al şunu. Ama ne yapacaksın?
Hadi gel.
Ne yapmak istiyorsun?
Sadece izle ve gör. Tut şunu.
Çok iyi bir fikir. Hadi artık gidelim.
Ah hayır, bu ne cüret? Keşke ikisi de bir odaya kapatılsa ve anahtarı da nehre atılsa. Çok iyi olurdu gerçekten.
Demek öyle.
Demek öyle.
Demek bu Lali bizi bir odaya kapatıp anahtarı nehire atmak istiyor.
Hadi şu kendini beğenmiş Lali'ye bir ders verelim.
Hadi hadi.
Tıpım, biliyor musun bugün hangi film gösterilecek?
Hangi film?
Kral Singh gösterilecek.
Tamam, olur. Önce biraz oyun oynayalım, sonra izleriz.
Ha, tamam, hadi bahçeye çıkalım. Sonra geri dönünce izleriz. Olur mu?
O zaman gidelim.
Evet hadi.
Siz gidin biraz bahçede oynayın. Ben de burada biraz film izleyeyim.
<laughs>
Hey, kim bu kadar yüksek sesle televizyon izliyor?
Demek sen arkadaşıma vurursun. Şimdi seni nasıl azarlıyor gör bak. <laughs> Sen görürsün.
Lali! Ne yapıyorsun sen?
Bunu buraya kim yapıştırdı? Bugün kesinlikle yolun sonuna geldim. Tanrım lütfen beni kurtar. Yoksa hanımefendi beni mahvedecek.
Bugün seni kimse elimden alamaz. Seni cahil. Bir şans verdim, iki şans verdim. Ama asla akıllanmadın. Fırsatını bulunca televizyon izlemeye başladın. Ver, ver şunu. Hadi kulaklarını tut, tut kulaklarını. Özür dile, özür dile.
Bundan sonra izlemeyeceğim.
Bundan sonra buna fırsat bile bulamayacaksın. Bugünkü cezan bütün kıyafetlerimi ütülemek olacak. Eğer bir hata yaparsan o zaman ütüyü senin üzerinde yaparım, bilmiş ol.
Hiç hata olmayacak büyük anne.
Eğer bir hata olursa sana bütün evi temizlettiririm. Lanet kız. Bize sorun olmaya başladı.
Şimdi eğleneceğiz.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।